Rüzgarın Tarot Evi adlı kanal sahibi İlker Sarul, benden açılım için istediği parayı alır almaz saçma sapan bir sebepten sinirlendiğini söyleyip her yerden engelleyeceğini, açılımı da sonra göndereceğini söyledi. Böyle yaptığı anda anında hayır dedim, bana açılım yapmanı istemiyorum. Hemen paramı geri göndereceksin. Ve o andan itibaren sürekli paramı istedim. Sürekli açılım istemediğimi söyledim. Yok işte sen benim vaktimi yiyeceksin, ben bu parayı hak ediyorum diyerek paranın üstüne çöktü. Kendisine gönderdiğim soruların silindiğini iddia etti. İstemediğimi söylediğim halde saçma sapan 10 dakikalık bir ses kaydı gönderdi ve konuyla hiç alakası olmayan, kesinlikle açılımla alakası olmayan, saçma sapan salladığı yalanlarını dizdiği bir 10 dakikalık ses kaydı. Saatlerce parayı verdiğim andan 10 dakika sonrasında geri istedim vazgeçip. Benim vazgeçmeye hakkım vardı. Şerefli, ahlaklı bir adam olsaydı o parayı bana acilen geri göndermesi gerekiyordu. Hala da göndermiş değil. Bu kanal da burada duracak. Paramı geri gönderene kadar bu videoları buradan kaldırmayacağım. Savcılığa da suç duyurusunda bulundum zaten.